ElonMusk gerçekten Twitter'ı yakar mıydı? Ya da eğer ElonMusk bir Stoacı olsaydı, davranışları nasıl değişirdi? Bu videoda, teknoloji dünyasının en tartışmalı ismini, binlerce yıl önceki felsefi öğretilerle buluşturuyoruz. Hazır olun, beklediğinizden çok farklı bir Elon'la tanışacaksınız. Eğer bu tür derin ve sürükleyici içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hiçbir videomuzu kaçırmazsınız. Elon'un parmakları tetikte. Bir adamın parmak uçlarıyla dünyayı değiştirebileceğini biliyor muydunuz? Hayır, sihirli güçleri yoktu. Sadece bir akıllı telefon, biraz özgüven, birazcık da kontrolsüz bir ego. Adı ElonMusk. Zekası, iş dünyasına yaklaşımı ve çılgın fikirleriyle tanınıyor. Ama onu asıl meşhur eden şey, ne yaptığı değil, ne söylediği oldu. Ya da daha doğrusu, ne tweetlediği. Elon, gecenin üçünde dünya borsasını alt üst edebilecek bir şey yazabilecek birkaç insandan biri. Ama şimdi seni bir acaba anına davet ediyorum. Ya ElonMusk bir Stoacı olsaydı? Ya Marcus Aurelius'un izinden gitseydi? Ya Epiktetos gibi, kendine şunu deseydi: Kontrol edemediğim şeye tepkim beni belirler. Yani, ElonMusk Stoacı olsaydı, Twitter'ı yakar mıydı? Musk'ın kaosu ve Stoacı sessizlik. ElonMusk bir problemi çözmek için önce onu büyütür. Tweetleriyle gündem yaratır, krizi köpürtür, sonra bir çözüm ortaya atar. Sanki dijital yangınları çıkarıp sonra kahraman gibi hortumu eline alır. Ama Stoacılık bu oyunu tanır. Marcus Aurelius şöyle der: Bir yangını söndürmenin yolu, ona rüzgar olmak değil, onu görmezden gelmektir. Elon ne yaptı? Tesla hisseleriyle oynadı. Dogecoin'i, People's Crypto'yun etti. Twitter'ı satın aldı, sonra ismini Za yaptı. Ve tüm bunları yaparken felsefi değil, impulsif bir lider gibi davrandı. Şimdi duralım. Seneca devreye girsin. İnsanlar yalnızca dış dünyaya değil, kendi iç kaoslarına da hükmetmelidir. Eğer Elon bir Stoacı olsaydı, her tweet öncesi şu soruyu sorardı: Bu benim kontrolümde mi? Ve belki de hiç tweet atmazdı. Çünkü Stoacılar bilir. En büyük etki, bazen hiç tepki vermemektir. Ama şimdi eğlenceli bir düşünce deneyine geçiyoruz. Gözlerini kapat. Bir evrende ElonMusk doğmuş ama çocukluğundan itibaren bir Stoacı bilge tarafından yetiştirilmiş. Her sabah meditasyon, her akşam öz yargılama, her olayda sabır ve sessizlik. Kulağa sıkıcı geliyor, değil mi? Tam aksine. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Alternatif evren Stoacı Elon'un sessiz satın alımı. Yıl 2022. Dünya dijital bir curcunayla çalkalanıyor. İnsanlar tartışıyor, yorumlar havada uçuşuyor.
Hashtagler, linçler, siyasi kavgalar, trend topic savaşları. Ve işte o zaman, sessiz bir adam tüm bu karmaşaya gözlerini dikiyor. Onun adı hala Elon Musk. Ama bu evrendeki Elon, öfkesini kontrol etmeyi genç yaşta öğrenmiş bir adam. Epiktetos'un şu sözü, onun sabah meditasyon mantrasıdır. Sana ait olmayan bir şeye hükmetmeye çalışmak seni küçültür. Ve bu yüzden, o hiçbir tweet'le savaşmaz. Hiçbir yoruma cevap vermez. Ama o sessizliğin arkasında bir plan kuruyordur. Bir değişim planı. Twitter onun radarına girmiştir. Ama bu Elon, bir stoacı gibi düşünür. Ben bir sosyal medya platformunu değil, fikirlerin haysiyetini kurtarmaya çalışıyorum. Ve bir gün, hiçbir duyuru yapmadan, hiçbir medya turuna çıkmadan, hiçbir tweet atmadan, Twitter'ı satın alır. Haberler patlar. Elon Musk, Twitter'ı satın aldı ama tek kelime etmedi. Silikon Vadisi suskun. Musk'ın stratejisi çözülemiyor. Ama o hala sessizdir. Marcus Aurelius'un defterinden bir pasaj okuyarak güne başlar. Çoğu insan ne düşündüğünü bağırarak belli eder. Oysa gerçek güç, sessizlikte saklıdır. O Twitter'ı satın aldıktan sonra şirketin içine girer. Tepeden inme kararlar almaz. Çalışanları toplar ve sadece şunu sorar. Bu platformu erdeme hizmet eden bir yer haline nasıl getirebiliriz? Toplantıda sessizlik olur. Çünkü herkes bir emri beklemektedir. Ama Stoacı Elon emir vermez. Soru sorar. Çünkü Stoacılık, bilgiye değil, anlayışa yöneliktir. Haftalar geçer. Bu evrende, Twitter'ın logosu değişmez. Kullanıcılar hala tweet atar. Ama Musk, algoritmalara sadece şu kodu ekletir. Negatif içerik görünürlüğü azaltılsın, pozitif ve yapıcı olan öne çıkarılsın. Bir sansür değil bu. Bir erdem tercihi. O artık, kaosun kralı değil, sessizliğin imparatoru olmuştur. Ve ilginçtir. İlk kez, bir şeyleri bağırmadan değiştirebileceğini fark eder. İşte tam bu noktada kendi içinden şu ses yükselir. Gürültü beni meşhur etti. Ama sessizlik beni özgürleştirdi. Şimdi geri dönelim. Gerçek evrene. Musk'ın tweet atarak gündem belirlediği, çalışanlarını tek satırlık mesajlarla kovduğu dünyaya. Yani senin benim yaşadığımız şu evrene. Ve bir soru soralım. Acaba gerçek Elon, içindeki stoacı sesi susturduğu için mi bu kadar kaotik? Elon Musk'ın psikolojisi ve stoacı zihnin farkı. Elon Musk'a baktığımızda ne görüyoruz? Bir dahi mi? Bir troll mü? Bir teknoloji peygamberi mi? Yoksa sadece çok zeki ama bir o kadar kırılgan bir adam mı? Gerçek şu. Elon, sınırları zorlamayı seven bir kişilik. Risk alıyor. Tartışıyor. Öne atılıyor. Ama aynı zamanda aşırı hassas bir egoya da sahip. Küçük bir eleştiride sert tepki veriyor. Sosyal medyada kendisine yapılan yorumlara alaycı cevaplar yazıyor. Kendi fikirleri kabul görmeyince saldırganlaşıyor.
Ve tam bu noktada, Stoacılıkla olan fark ortaya çıkıyor. Marcus Aurelius, düşmanlarına ne der biliyor musun? Hiçbir şey. Çünkü onlara düşmanlık bile etmez. O der ki, kendi doğana aykırı bir eylem seni yaralar. Başkalarının doğasına değil, kendine bak. Epiktetos ne der? Eğer biri sana hakaret ediyorsa, onu olduğu gibi bırak. Çünkü onun sözü, senin kim olduğunu değiştirmez. Şimdi düşün. Birisi sana Twitter'da, Instagram'da, YouTube yorumlarında saçma bir şey yazdı. Aşağıladı, eleştirdi, küçümsedi. Sen ne yapıyorsun? Ona cevap mı veriyorsun? Alay mı ediyorsun? Blokluyor musun? İşte Elon da öyle yapıyor. Ama Stoacı zihin ne yapar? Hiçbir şey. Çünkü Stoacılık, şunu çok net bilir. Tepkin seni tanımlar. Olay değil. Gelelim asıl soruya. ElonMusk neden susamıyor? Cevap şu olabilir. Çünkü sesinin onu var ettiğine inanıyor. Bak, bu çok kritik. Birçok insan gibi Elon da, kendini sadece eylemle tanımlıyor. O kadar çok şey yaptı ki. PayPal, Tesla, SpaceX, 10. Ama bu eylemlerin üstüne bir de, sürekli konuşarak var olma ihtiyacı eklenmiş. Oysa Stoacılar şöyle düşünür. KendineYeterlilik, en yüksek özgürlüktür. Bu yüzden Stoacı Elon, bir gün boyunca sessiz kalsa bile, kimliğini kaybetmezdi. Ama gerçek Elon, belki sessiz kalırsa görünmez olacağını düşünüyor. Ve görünmezlikten korkuyor. Şimdi bu farkları alt alta yazalım. Konu, gerçek ElonMusk, Stoacı ElonMusk. Eleştiri. Gerçek ElonMusk alayla cevap verir. Stoacı ElonMusk hiç cevap vermez. Başarı. Gerçek ElonMusk göstermek ister. Stoacı ElonMusk İçselleştirir. Tweet. Gerçek ElonMusk manipülasyon aracı. Stoacı ElonMusk gereksiz ses. Ego. Gerçek ElonMusk dış dünyaya bağlı. Stoacı ElonMusk İç disipline bağlı. Hedef. Gerçek ElonMusk devrim yapmak. Stoacı ElonMusk erdemli olmak. Şimdi seni başka bir düşünceye davet ediyorum. Belki hepimizde biraz Elon var. Tweet atmak, konuşmak, savunmak, haklı çıkmak. Dijital dünyada görünür olmak için ses çıkarmaya çalışıyoruz. Ama içimizde sustuğumuzda ortaya çıkacak biri daha var. Sessiz ama güçlü. Kendi iç sistemini kuran bir birey. Bir stoacı. Ve işte bu yüzden. Bu video, sadece Elon'u değil, seni anlatıyor. Çünkü sen de her gün bir seçim yapıyorsun. Bağırmak mı? Yoksa sessizliğinle ikna etmek mi? Sessizlikle devrim. Bir zamanlar sesiyle dünyayı değiştirmeye çalışan bir adam vardı. Ama artık sustu. Ve o sustukça, kelimeler daha anlamlı oldu.
Tepki vermedikçe, çevresi kendi iç sesini duymaya başladı. Adı hala Elon Musk'tı. Ama bu artık bambaşka bir Elon'du. O artık tweet atmıyor, basın toplantısı yapmıyor, şovmen değil. O bir sessizlik mühendisi. Bir sabah, X ofisinde çalışanlara şunu söyledi. Bugünlük hiçbirimiz konuşmayacağız. Yalnızca birbirimizin neye ihtiyacı olduğunu dinleyeceğiz. Sadece gözlemleyeceğiz. Ve sonunda herkes tek bir cümle yazacak. O cümle neyi düzeltmek istiyorsak, o olacak. Çalışanlar afalladı. Alışılmış bir Elon bu değildi. Bu, Marcus Elon'du. O gün ofiste konuşmalar kesildi. Bip sesleri, kahve makineleri, klavye tıklamaları dışında bir şey duyulmadı. Ama tam da o sessizlikte düşünceler derinleşti. Tepkiler değil, fikirler konuştu. Korkular değil, erdemler öne çıktı. Ve günün sonunda 200 çalışandan birer cümlelik 200 öneri geldi. Hiçbirinde trend olmak yoktu. Hiçbirinde viral video yoktu. Sadece şu kelimeler yankılandı. İnsanların faydasına. Topluma değer katacak. Daha az bağıran, daha çok öğreten bir platform. Ve o gün Elon şunu fark etti. Dünyayı değiştirmenin yolu gürültü yapmak değil. Dinlemeyi öğretmek. Ve sen. Şimdi senin hayatına dönelim. Evet, senin. Dinlerken belki kahveni içiyorsun, belki yürüyüşte, belki gece uykudan önce. Ama sen de bu dünyada görünür olmaya çalışıyorsun. Görünür olmak için ne yapıyorsun? Paylaşım mı? Tepki mi? İsyan mı? Oysa bazen sadece susmak gerek. Çünkü asıl devrim, dış dünyada değil, İçinde. Marcus Aurelius şöyle der. Kendinle uyum içinde yaşamak, gerçek özgürlüktür. Ve belki de Elon Musk'ın kaçırdığı tek şey buydu. Ama alternatif evrende o bunu yakaladı. Kapanış: kendi içindeki Elon'la tanış şimdi, derin bir nefes al ve kendine dön. Bu video boyunca Elon Musk'ın karmaşık, bazen çılgın, bazen de sakinleşmiş yüzünü gördün. Gerçeklik ve alternatif evren arasında gidip geldik. Ama hikayenin esas kahramanı aslında sensin. Dünyanın en zeki insanlarından biri bile, içindeki sesi dinlemediğinde, kendine hükmetmediğinde, olan bitenle boğuşurken, sesini yükseltmek zorunda kalır. Ama gerçek güç, sesini yükseltmekte değil, sessizliğinde saklıdır. Marcus Aurelius, 1800 yıl önce şöyle yazdı. Gürültü ve kargaşa içinde bir liman arayan gemi gibiyiz. Sessizlik ise o limandır. Senin hayatında da bir Twitter var. Belki dışarıda, sosyal medyada, iş hayatında, arkadaş çevrende. Belki de iç dünyanda, düşüncelerin, endişelerin, korkuların. Ve bazen, bu, Twitter alevlenir. Söylemek istediğin bir şey vardır ama kelimeler birer kıvılcım olur. Ve o kıvılcım, yangına dönüşür. Ama şimdi sana soruyorum. O yangını gerçekten söndürmenin yolu nedir? Belki yanıt, Elon Musk gibi.
Her şeyi daha yüksek sesle bağırmak değil. Belki yanıt, Epiktetos'un dediği gibi. Kontrol edemediğin şeylere tepkini kontrol etmek. Bunu yapmak kolay değil. Özellikle günümüzde, her an bilgi bombardımanı altındayken, sürekli tetikte, dikkat çekmeye çalışırken. Ama bil ki, senin içindeki o sessiz güç, dış dünyadan çok daha büyüktür. Bugün küçük bir adım at. Belki bir gün boyunca sus. Bir tartışmada sessiz kal. Bir paylaşımı yapmaktan vazgeç. Ve gözlemle, hisset, düşün. İşte bu adım, senin kendi içindeki Elon Musk olmanın başlangıcıdır. Kendine hükmeden, ego yerine erdemle hareket eden, dışarıdaki kaosun içinde sakin kalabilen. Bir devrimci değil, bir bilge. Ve unutma, gerçek değişim içten başlar. Sen değiştikçe, çevren değişir. Ve sen ne kadar sessiz olursan, sesin o kadar derin, o kadar kalıcı olur. Son söz olarak, Marcus Aurelius'un şu cümlesiyle bitirelim. Kendine hakim ol, dış dünyanın gürültüsüne değil. Bu video ile, Elon Musk Stoacı olsaydı Twitter'ı yakar mıydı? Sorusuna cevap ararken, asıl soruyu bulduk. Sen kendi Twitter'ını nasıl yönetiyorsun? Teşekkür ederim, dinlediğin için. Ve umarım bu yolculuk, senin sessiz devriminde bir kıvılcım olur. Bugün birlikte Elon Musk'ın sıra dışı dünyasına ve onun Stoacı bir versiyonunun nasıl olabileceğine yolculuk yaptık. Bu hikaye sadece bir teknoloji dehasını değil, aslında hepimizin içinde var olan gürültüyü susturma ve sessiz güç arayışını anlattı. Umarım bu video, senin de kendi içindeki Elon'u keşfetmen için bir ilham kaynağı olmuştur. Eğer sen de bu yolculukta bizimle beraber olduysan, lütfen aşağıya yorum yaparak düşüncelerini paylaş. Senin fikirlerin, hem bana hem de diğer izleyicilere çok değerli. Videoyu beğendiysen, o küçük like butonuna dokunmayı unutma. Beğeniler, bu tür içeriklerin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Ve tabii ki, eğer kanalda yenisen veya hala abone olmadıysan, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videoda seni burada görürüz ve birlikte büyürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak ve unutma. Gerçek güç, bazen en derin sessizlikte saklıdır.